Aa, başlattım. Bak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte silahçılık oynuyoruz. Evet. Nasıl kaldın?
Biliyorum biliyorum.
Aa. Kaldın değil mi?
Hayır hayır. Baksana başlattı.
Lan!
<laughs> Havuza
Kayda ne ara girdik biz? Neredeyim bir? Öldürün ben sizi. Evet kuzen. Şimdi zombiler geliyormuş. Kuzen. Hayır. Kuzen, kuzen, kuzen. Zombiler geliyor kuzen. Zombiler. Evet arkadaşlar. Siz de zombilerden olmak istiyorsanız bir like atın. Bizim takımdan olmak istiyorsanız bir abone olun. Evet. Şimdi devam ki. Çok ses çıkıyor. Tak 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 tak. Kuzen gel kılıcı atak. Kuzen kılıcı. Hemen. Kuzenimi siz silahla öldürürsünüz. Kuzenim şu anda kameraya girmiyor. Ama siz benim kuzenimi nasıl öldürürsünüz? Gel gel kameraya gel. Evet. Evet, öldüremezsiniz benim kuzenimi. Evet, kamerayı düzenleyeceğim o sırada. Evet. Kuzenim öldü. Görüyorsunuz. Savaş sırasında kuzenimi katlettiler. Kuzen, son isteğin ne?
Zengin. Çok taraflı sniperlı silah.
Kuzenimin isteğini gerçekleştirmek istiyorsanız abone olun ve like atın. Video bitti.
Neler oluyor?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Hadi bay bay.